Depremde kardeşimin kızını kaybettik. 45 yaşında, onun için geldik. Dışarıdaydık. Başı yere değince kaçarken sonra da beyin kanamasından vefat etti. Çok zor günler yaşadık. Çok perişan olduk. Ne bileyim, evimiz yıkıldı. Bir kızıydı, bir torunu, bir de ben idim. Öbür çocuklarım da yanıma geldi. Öyle perişan olduk. Ne bileyim, çok zor bir durum. Allah kimseye vermesin. Daha da gelmesin öyle bir şey.
Eşimin amcası ve iki yeğeni vardı. Onları kaybettik. İlk depremde evdelerdi, çıkma imkanı bulamadılar. Ya parkın arka tarafında, tam yerini bilmiyorum. Yani biz o gün yani şehir dışındaydık. Apar topar haberi alıp geldik. Yani felaket bir gündü. Yani anlatılmaz yaşanır derler. Yani yaşanmasın da bir daha yaşanmasın. Yani her bayram olduğu gibi mezarlık ziyaretiyle başladık. Yani onları da bu bayram aramızda görmek isterdik ama işte yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin hepsini. Ya yetkililerin gerekli önlemleri almasını istiyoruz. Yani başka da yapılacak bir şey yok. Yani takdir Allah'tan ama işte tedbir de bizden.
Ne diyeyim? Ne diyeyim? Acının tarifi yok. Neler söylemek istemezdim ki yavrum. Neler söylemek istemezdim ki. Evlerin, o müteahhitler evleri düzgün yapsınlar, temiz yapsınlar, biraz vicdanlı olsunlar. Bir sürü aile bak. Bak buralar hep o depremzedeler. Ailece giden insanlar. Ne diyeyim? Vicdanlı olsunlar. Vicdanlı olsunlar. Başka bir ne diyeyim? Yani onlar da vicdan olduktan sonra tabii ki ülkemizin başındakiler de her şeye dikkat edecekler. Her şeyi soracaklar, soruşturacaklar. Yani hani yap demeyle olmuyor bu işler. Yaptım demeyle de olmuyor.
Kardeşim, çocuklar. İlk deprem.
İlk depremde.
İlk depremde
Evde?
Yok, evde.
hep evdelerdi hepsi.
Adıyaman'da yani öldü.
6 kişi bizden vefat etti.
Hı hı.
Annem, kardeşim, çocuklar.
En küçükleri 6 aylıktı.
Başka. Biz Malatya'da, köydeydik biz. Malatya'da da değil, köye göçmüştük biz. Evimiz benim burada evimde yıkıldı.
Tam mı geldi?
Cenazeyi biz aldık geldik. Evet, biz getirdik.
Adıyaman'dan buraya gel.
Kendi arabamızla getirdik.
Valla ne diyek işte. Dört tane mezarın karşıda biz ne diyebiliriz? Damadım, kızım, iki tane torunum. İlk depremde gittiler. Kahramanmaraş Ebrar sitesi. Malatyalı oldukları için işte buraya geldik. Biz Malatya'daydık. İşte binalar insanı öldürüyor, deprem insanı öldürmüyor. Biz de ayrı deprem yaşadık. Devletin, hükümetin önlem alması lazım.
Depremde eniştemi, damadımı, kızımı, iki torunumu kaybettim. Maraş'talardı, Emrah sitesindeydi. Bize haberi deprem orada olduğunu öğrenince büyük oğlan oradan telefon etti, bina yıkıldığını söyledi. Hemen gitti, dedi baba git, kaybetmiş. Malatya'dan nereye artık işte. Ne yapak artık, yollar kapalıydı, gidemedik. Yolun açılmasını bekledik. Gittik burada 9 gün oradaydık. 9 gün sonra aldık getirdik buraya.
Taze aynen sanki bugün gitmiş gibi.
Her gün bizim için 6 Şubat.
Acılar. Her gün. Acı.